Allah Allah, çırağımız yansın, yakılsın Hakk'ın nuru aşkına, velayetin nuru aşkına, Ehl-i Beyt'in nuru aşkına, aydınlığa ışık tutanların aşkına, destimiz derman, küsümüz iman, yardımcımız on.
Yakamadım mı?
İmamın, imanın, pirim. Ya ya.
Yok. Hiç bu. Her sene de.
Teşekkür ederim. Tekrar her sene olduğu gibi bu sene 30. yılda Sivas anması için Alevi anıtımızın başındayız. Öncelikli olarak sizlere geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz duyarlılığınızdan dolayı. Biliyorsunuz akşamleyin Avustralya Alevi Bektaş Federasyonu, Alevi Toplum Konseyi ve Dandenong Alevi Kültür Merkezi'nin birlikte organize etmiş olduğu anma gecemiz var saat 7'de. Çevrenizdeki dostlara da duyurursanız akşamki programda birlikte olursak çok mutlu oluruz. Bu sene özellikle Türkiye Anayasası'na göre 30. yılını dolduran davaların zaman aşımına uğrayarak kapatılması gibi bir kanun var. Biliyorsunuz Sivas katliamının da 30. yılı, fakat katliamlar insanlığa karşı işlenmiş bir suç olduğu için bu tür davaların düşmemesi gerekiyor. Bu anlamda hem Türkiye'de hem Avustralya'da hem de Avrupa'da çok etkin protestolar, anma etkinlikleri düzenleniyor. Sivas Anması'nın davası 14 Eylül'e ertelendi. O yüzden bizler de sesimizi her mecrada ne kadar duyurabilirsek bu davanın düşmemesi için, adaletin bir nevi de olsa yerini bulması için elimizden geleni yapıyoruz. Ben